Yüzük, yüzük mü?
Ne, ne?
Beni bulmuşken sıkıştı.
Bu iyice şı- şımardı ha.
Yüzük mü?
Evet,
Yüzük mü?
Ne yüzüğü?
yüzük istiyor benden.
Sibel şimdi neden böyle yapıyor biliyor musun?
Heh. Heh.
Almayacağını biliyor ya.
Ha.
Daha dün kaçıyordu ya. Daha dün kaçıyordu.
O yüzden. Ama bir alsan gümbürtüye
Konuş kız.
Masadan kaçıyor bilmem neler.
gidecek haberi yok.
Evet, evet.
Bence bir al. Harbi, harbi şuna var ya nikaha bas.
<laughs>
Harbi al. O zaman göreceğim ben onun suratını.
Aklını alayım diyorsunuz ha?
Buradan nasıl koşarak kaçar biliyor musun? O zaman görürüz.
Hayır, dün var ya böyle kritikte beni çıldırttı.
<laughs> Doğru.
Elini gösterip duruyor, yüzük al yüzük al. Ya erkek kadına yüzük alır hayatım.
Sen al. O senin için ön gösteri yaptı.
Hayır, niye ben alayım?
Sen al.
Evet.
Ön, ön gösterme.
Ön hazırlık yani böyle
Sen al yüzük.
<laughs> Hayır, antrenman falan yok.
antrenman.
Ben ısınmadan yapıyorum. E, o yüzden biraz sakatlanıyorum. <laughs> Evet.
Sakatlanırsın ama.
<laughs>
Arkadaşlar, e, lütfen. Ben istiyorum ki bir yüzük alsın bana. Ve
Tamam, o sana alsın, sen de onu al.
Ya bir insanda bir şey
tabii canım alırım, tabii ki alırım.
Tamam.
diyeceğim, hayatımın anlamı.
Almaz olur muyum?
Senin takacağını.
İnsanlara utanma olur ya bak, bana kimse zorla bir şey yaptıramaz. Ben istiyorsam her şeyi alırım sana. Ama o ne demek yüzük al? Başka emrim var mıydı ya?
O zaman listede ne kaldı başka?
Daha vardı bir şeyler daha var.
Bir şeyler daha var herhalde. Sen onu iletiriz.
Hiç utanması yok ya. Hiç utanması yok.
Öyle. Eskiden de o işte hani kadınlar şunu istiyor. Çağrı farklıdır.
Ya.
Çağrı kilosu kadar altın ister.
Yok artık.
Heh.
Söylesene.
Yok artık.
<laughs>
Altın
Bu arada inanır mısın?
Çağrı kilosu kadar altın
fiyatından haberiniz var mı?
Buraya girdiğimden beri beş kilo daha aldım çünkü evet.
ister. He. Yani söyleyeyim.
Daha çok ister o zaman.
Ya.
Çok beklerim.
Sen de istiyor musun böyle şeyler?
Yok.
İyi var. Ucuz, ucuza kapattık. <laughs>